İlginçtir ki evrenin dokusuna indikçe bir yazılım mimarisine rastlıyoruz. Kuantum fiziğinde Planck uzunluğu denilen bir sınır vardır. Yani evren bir noktadan sonra daha küçük parçalara bölünemez. Tıpkı bir dijital ekrana çok yakından baktığınızda gördüğünüz pikseller gibi. Evrenimiz neden pikselli? Daha da garibi, gözlemci etkisi. Kuantum parçacıkları onlara bakılmadığı sürece bir olasılık bulutu olarak kalır. Ancak bir gözlemci onlara baktığında bir konuma karar verirler. Bu modern bilgisayar oyunlarındaki rendering yani işleme sistemine inanılmaz benziyor. Bilgisayar işlemciyi yormamak için sadece oyuncunun baktığı yerdeki grafikleri çiziyor. Evren de sadece biz baktığımızda mı orayı inşa ediyor acaba? Eğer öyleyse biz bu oyunun neresindeyiz? Arkadaşlar, bu soruyu cidden düşünün. Önemli bir kısım çünkü. En önemli kısım.